Allah bereket versin. Şuraya hemen bir kıralım. Şuradakini. Ama orası bu açıdan gözükmüyor. Lan dayı. Dayıya bak, orada bekliyor ya. Geliyor geliyor, üzerime geliyor. Az daha öldürüyordu yalnız. Az daha öldürüyordu. Evet, şimdi de bir arkadaşı daha var galiba. O da geldi. Hadi oğlum sen de öl. Onu da öldürdük. Gayet güzel. Yalnız canımız çok çok az. Çok dikkatli olmalıyız. Şurada bir Pinkers Minkers var mıdır abi? Evet. Yok Pinkers. Devam edeceğiz. Save alalım. Canımız çok az. Ama yine save'ledik bu arada. Ups, karakter hareket etmiyor. Bugün amma bir e, sorun yaşadık. Evet, W A S D çalışmıyor şu anda. Allah Allah. Ulan. Klavye çalışıyor. Evet, eleman ilerlemiyor. Max Payne bir bitmek üzere. Yani çok az kaldı. Şu sıkıntılar olmasa oyun bitecek yani ama hareket etmiyor adam. Ne yapacağız? Load, load'dan gireceğiz hemen. Evet, şuradan load'dan girelim. Tamamdır. Hareket ediyor. Yine bir şeylerle test ediliyoruz ama neyse artık. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik Max Payne birin. Max Payne üçte bir sıkıntı olmayacak muhtemelen ama. Lan! Biri silahın lazerini dayadı bize doğru ama adamı öldürdüm. Gayet güzel. Şu kapıların hangisi açılıyor? Şu yeşil olan herhalde açılıyordur. Tamam, burası temiz.
One of the monitors showed what was left of the inner circle.
Hemen şöyle bakalım buradaki ekranlara. Baktık. Oo, Pinkers dolabı. Of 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 of. Yalnız bu kadar Pinkers olması beni korkutuyordu diyecektim ki tam öldük. Evet. Niye korkutuyordu? Çünkü Pinkers çok olunca action da çok oluyor. Pinkers action eğrisi diye bir şey var galiba oyunda. Bize Pinkers verdiği zaman onları hemen geri almak için bir şeyler yapıyor oyun. Bu arada herif ölmedi. Dayı git de uğraşmayayım işte ya, hadi. İlle diyorsun ki zamanı yavaşlat diyorsun, sonra gel beni öldür diyorsun diyeceğim ama öldüremedim. Ulan demin biz bu herifi tek geçişte aldık mı ya? Allah Allah. Şimdi evet, mouse'u halledemedim. Tamamdır, öldürdük. Haydi devam. Kapıyı açtık. Hemen Pinkers'ı alalım önce şuradan. Kullanalım onları. F beşe basalım. Save'imizi alalım.
One of the monitors
Şuradan monitörlere bakacağız. Ardından iki tane adam gelecek.
showed what was left of the inner circle.
Gel dayı, bekliyorum gel. Gel gel. Gel gel. Ya yavrum hep sizin bekleyeceğiniz lan böyle. Benim gelmeme. Al. Nasıl oluyormuş? Hiç iyi bir his değil değil mi? Biliyorsunuz adamlar Max Payne birde bunu çok yapıyordu. Direkt böyle bekliyorlardı bizim gelmemizi. Bizi görür görmez ateş